Kaza akşam saatlerinde Selçuklu ilçesi Bosna Hersek Mahallesi Zerre Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre sokak üzerinde babasının yardımıyla araba kullanmayı öğrenmek isteyen Emine G., babasının aracının direksiyonuna geçti. Bir süre aracı sokakta kullanan Emine G., dönüş yapmak istediği sırada otomobilin kontrolünü kaybetmesi sonucu büfeye daldı. Otomobilin çarpması sonucu büfe önünde bulunan içecek ve ekmek dolabı devrildi. Bu sırada büfeden ekmek alan İbrahim Ağa da otomobille büfe arasında kalarak yaralandı. O anlar büfenin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralanan İbrahim Ağa ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı.